Ağacım, dört kol çengi kıyamet. Her dalında bir memleket. Uzar kollarım uzar. Taşımda toprağımda bereket. Köklerimden başlar hürriyet. Bana çarptıkça anlar. Yağmur yağmur olduğunu, rüzgar rüzgar.
Yaşadığımız çevreyi daima ilahi hikmetin ve evlatlarımızın bir emaneti olarak gördük. Doğanın ve yeşilin korunmasını bir tercih değil, bir zorunluluk bildik. Ağaçlandırılan alan miktarını üç nokta altı milyon hektardan dokuz nokta iki milyon hektara, orman varlığımızı yirmi nokta sekiz milyon hektardan yirmi iki nokta dokuz milyon hektara, tabiat parklarımızın sayısını ise on altıdan iki yüz elliye çıkardık. iki bin yirmi üç yılında tamamını bitirmek üzere seksen bir ilimizde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi kurmayı hedefledik. Bunların altmış birini tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Milletimiz için hep daha iyisini, daha çevre dostunu yapmanın gayretinde olduk. Yenilenebilir enerji üretimimizi toplam enerji seviyemizin yüzde kırkına, atık su arıtma tesis sayımızı yüz kırk beşten bin yüz yetmişe, mavi bayraklı plaj sayımızı ise yüz yirmi yediden beş yüz on dokuza çıkardık. seksen bir ilimizde altmış beş milyon vatandaşımızı doğal gazla buluşturup daha yaşanabilir ve temiz şehirler oluşturduk.
Ağacıyla, toprağıyla, yağmuruyla, rüzgarıyla tabiata ne kadar saygı duyar, çevremizde ona ne kadar çok yer ayırırsak hep birlikte geleceğimize o derece güvenle bakabiliriz.